Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle eğlenceli kısa cevap şeklinde e, soru hazırladım. Şu şekilde yapabiliriz. İlk sorumuzu soruyoruz mesela. Is she in the kitchen? Farz edin size sorulduğunu düşünün böyle bir sorunun. Şimdi burada maksadımız cümleye nasıl cevap vereceğiz? Fiil nerede, özne nerede? Hemen cümle kalıbımızı şurada hatırlayalım. Özne, fiil, nesne. Cümlelerimiz hep bu şekilde olmak zorunda. Ama bazı cümleler var ki evet ya da hayır dediğimi hiç fark etmiyor. Evet ya da hayır diyoruz ama cümle kalıbı yine aynı şekilde devam ediyor. Şimdi ben buraya baktığım zaman bu cümlenin öznesi burada, subject, burada da fiilimiz var. Neden? Çünkü fiil zaten soru cümlelerinde hep en başta olur. Is she in the kitchen? O mutfakta mıdır? Evet ya da hayır diyoruz. Evet dedik farz edelim. Yes dedim, virgül. Şimdi benim cümle kalıbımı kurmam lazım. O zaman ilk önce özneyi getirmem gerekiyor. Özne geliyor. She. Hemen fiilim arkasından geliyor. Yes, she is. Hemen burada gördüğünüz gibi daha önceden de bahsettiğim gibi cümle kalıbı hemen yerini değiştiriyor. Is she? Yes, she is. Olumsuz yapacak olursak da no, she isn't şeklinde kullanabiliriz. İkinci örneğimizi verelim. Ee, geniş zamandan bir örnek verelim. Does the teacher correct the mistakes? Öğretmenin hataları düzeltilir mi? Bana yine bir soru sormuş. Şimdi ben buna baktığım zaman burada bir yardımcı fiil görüyorum. Burada da bir tane fiil görüyorum. Correct. Düzeltmek anlamında. E, the teacher. Öznem burada. Ben bunu e, he olarak da kullanabilirim. She olarak da kullanabilirim. Hiç fark etmez. Ama sonuç olarak gelen yardımcı fiilim belli zaten, does. Peki ben bunu evet ya da hayır diyorum. E, evet diyelim. Yes. Nasıl cevap vereceğim? Hemen özne fiil artı nesne olarak cevap vereceğim. Nesneyi vermiyorum. Kısa cevap olduğu için aynı bu şekilde e, bir cevap vermem gerekiyor. Yes. Şimdi she olarak kullanalım. The teacher da diyebilirsiniz bu arada. Hiç önemli değil. Ben onu direkt olarak e, zamir yaptım. She dedim ya da he, hiç fark etmez. Yes, she. Buraya ne kullanacağım? Şimdi is mi kullanacağım? Does mı kullanacağım? Correct mi kullanacağım? Düşünelim.
Eğer düşündüyseniz ve kendi cevabınızı verdiyseniz şimdi ben cevaplıyorum. Yes, she does. Neden? Çünkü kısa cevap veriyorum ve she'de de does olarak kullandığım için cevabım özne artı fiil. Yardımcı fiil. Hiç fark etmez. Başka bir tane daha örnek verelim. Şimdi de şimdiki zamandan bir örnek verelim. Are you coming with us? Bizimle geliyor musun? Ya da geliyor musunuz diyelim. Ee, siz olarak kullanmış olalım. Bizimle geliyor musunuz? Şimdi ben burada you öznesini görüyorum. Yardımcı fiilimi de hemen gördüm. Are, fiilim come. Geliyor musunuz? Evet ya da hayır olarak kullanacağım. Ee, hayır diyelim bu sefer. Hep evet dedik. No. No'yu kullandım. Evet. Şimdi asıl nokta şu. She'de she'yi kullandım. Burada e, the teacher vardı. Yine she'yi kullandım. Tesadüf olmuş. He de olabilirdi. Yani fi, öznenin kendisi gelmiş. Ama you'lu sorularda özellikle dikkat edin. Eğer siz diyorsa cevabı biz olarak vermemiz gerekiyor. Sen diye soruyorsa ben olarak diye cevap vermem gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün. Bizimle geliyor musun? Evet. Sizinle geliyorsun. Yani you diye cevap vermiş olursam verdiğim cevap da karışır. Çünkü sen diye soruyorum, sen diye cevap veremem. Ben diye cevap vermek zorundayım. Are you diye soruyorsa you'yu ben aşağıya I olarak vermek zorundayım. Ama biz ne demiştik? Bunu çoğul olarak kullanalım demiştik. We. No, we. Hemen bunu buraya getirmem lazım. Aren't. Ya da I olarak kullanırsak bizimle geliyor musun? You'yu e, tekil olarak kullandığımda no, bu sefer we yerine I gelmesi gerekiyor. No, I am not. Bu da değişiyor gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü are'ı I'da kullanamam. I'da gelen am. Are you, I am. Cevabım bu şekilde. Size faydalı olduysa ne mutlu bana. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.